Doors oynuyoruz. Bugün Doors'ta ellinci kapıya gelmeye çalışacağız. Yani biraz zor olacak ama hadi gidelim. Kaç kişi? Beni de alın kankalar. Beni de alın.
İşte
Ya ben niye dışarıdayım? Ben niye dışarıda duruyorum?
tamam.
Ben de girmek istiyorum.
Nasıl oluyor?
Hah, girdim. Ha, gidiyoruz. Evet. Başladı oyun.
Yamuk muyum ben? Sanki her şey yamuk.
Evet. Evet arkadaşlar. Ay. Düt düt düt. Bak, geldik. Kanka ne haber? Hadi. Düt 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 düt. Açılmıyor şu an. Diğer oyuncuları beklememiz lazım. Du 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 du. Du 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 du. Lan. Neyse diğerleri bekliyor. Kanka sen mi alacaksın ben mi alayım? Teşekkürler. Köle. <laughs> Lan göremiyorum. Aha. Şu tabloyu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bu tablonun adı adamın kamerası. Ne, ne biçim bir isim oğlum bu? Kanka oyun niye yüklenmedi lan? Sen beni götür, oyun yüklenmedi. Üçüncü kapıdayız, tamam. Dampa karşı tetikte olalım. Gerçi onuncu kapıdan sonra geliyor canavarlar.
Allah ben şuraya görüp geliyorum.
Tamam. Dördüncü kapı. Kanka neredesin? Kanka gel.
Oo. Oo.
Gidiyoruz.
Canavar var mı?
Yok yok. Konuşma sürekli boş boş. İniyorum kanka aşağı. De. sekize sekize gideceğiz. Kanka sen de mi geliyorsun? Bakalım. Bakalım hadi bak. Ha, şurada kanka. Ben çektim ben çektim gel. Evet. Ha, açılmış, hadi gidiyoruz kanka. Gel anam. Tamam, çarpıyorduk lan. Çarptık. Senin.
Ölmedin değil mi? Niye? onuncu kapı değil mi bu? On. Hemen geçelim. Roblox oynayanların hepsi bence Doors'u biliyordur artık. ellinci kapıya gelmeye çalışacağız. O güzel bandaj da çıktı. O yaşasın mücevher, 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 mücevher. Mühevre işte, işte öyle bir şey demeye çalışıyordum. Ya, diyemedim. Boş ver. Hadi anahtar. Gold güzel. Şunlara da bakalım güzellerine. Sen de mi? Aç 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 aç. Aç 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 aç. Kanka buldum buldum. Gel. Gel. Şu parayı da alalım da. üç yüz yirmi güzel. Bunu niye acaba başlangıçta düşürüyorlar o parayı? Bu benim ilk Roblox oynayışım değil. Daha önceden de oynadım. Roblox'ta yeni başlayan biri de benim. Yani şey git lan. Oh kanka gir sen, sen gir. Yatağa girelim bir. Aa, Efe. İhanet mi? Kanka ben senin burayı istediğini bilmiyordum. Ay neyse yapacak bir şey yok. on beş hadi be. Keşke şuradan bir figür dışı yapsam. Bu arada ilk ölüşümde bırakırım videoyu ona göre. Lan kaçıncı dakikadayız? Kaçıncı dakika? Lan yürü git. Lan bunları. Bu ne? Tüh kırılmış. Kırılmasaydı keşke. Arkadaş. Açtım mı kapıyı ben? Kapı. Hadi biliyorum şimdi ne yapacağım. Bir kapı diyorum. Bakalım ne çıkacak? Lan alamadım. Kanka koş. Lan şuraya aç. Ha delirteceğim. Delirteceğim ne alakalı? Nerede bu? Eee, oğlum nerede lan? Heh burada. on sekiz. on sekiz diyor orada. Gizli kapı mı var? Neyse.
Evet. Işıklar mı yanıp söndü, bana mı öyle geldi? Oo!
Çanta toplar. Gelebilirim, sorun yok.
Gel istiyorsan. Ee, evet. Aa. Sen misin?
Oldu.
Hiroş, keşke senin de bir Roblox'un olsaydı da seninle beraber oynasaydık.
Ama senin için bozuk olacak benim. Evet.
E tamir edelim şey yaparsın. Ne de olsa yapılacak. Tamam sus, tamam. Tamam sus. Aldık şurada. Ya üf. Başka bir şey var mı şurada? Aa, yaşasın çekmece var. Tüh, bir şey çıkmadı. Çıksa şaşarım. Kaçıncı kapı?
Hayır.
yirmi dört. Sanki yirmi dörtten başka kapı var da.
Ayakkabımı şey çıktı.
Bana ne? Oo, ışıklar yanıp söndü. Rush gelecek. Yeter. Yeter. Ha, şurada kapı. Bekle. Sinek. Sineklerden nefret edenler videoyu like atsın. Hani neredesin lan? Neredesin? Oha lan. Bir dakika, belki Jack gelir de başarım alırım. Tüh be. Gelmedi. Gel gitsin. Evet. Bu. Aga kovalmacıya fena yaklaştık. O ses neydi öyle? Sen açabiliyor muyum kanka? Çekmece delisi olan ben. Açamadım. Ben yine şunu alacağım. Allah.
Oo. Bir dakika dolap. Ha, şu dolaba girip çıkalım. Elimizdeki gitsin, önümüzü göremeyiz. Figürde ölürsem sorun yok. Lan gitmedi. Gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Allah görüyor. Hadi. Aga ama karakter hareket etmiyor ki. Hareket etmiyor ki. Tövbe tövbe, o ses ne? Ama karakter hareket etmiyor ki ya. Öf. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.